Merhaba sevgili kova burçları, yükseleni ve ay burcu kova olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım, nasılsınız bakalım. Umarım hayatınızda her şey yolundadır sevgili kovalar. En favori burçlarımdır kova burçları. Kovaları çok seviyorum. İçi dışı birdir kovaların. Onun için kovalara aşığım. Kova burçlarıyla ilgili burcu kova, yükselen burcu kova olan arkadaşlar için Kasım ayı bakımı yapacağız. Bir detaylı bakımı yapacağım. Kahve tarot bakımı detaylı yapacağım. Öncelikle tabii ki enerji kartlarımızla açacağız. Bakalım nasıl bir enerji bekliyor kovaları. İster aşk olsun, ister iş olsun. Umarım Kasım ayı sizin için güzel olur sevgili kovalar. Rabbim hepimize yar ve yardımcı olsun. Öncelikle bunu söyleyelim. Her şeyin güzelini Allah versin bize inşallah. Haydi bakalım. Bakalım kova burçlarını neler bekliyor Kasım'da. Arkadaşlar lütfen emeğe saygı olarak kanalıma abone olarak izlerseniz, izledikten sonra bir beğeni bir yorum atarsanız beni daha fazla kişiye ulaştırmış olur ve tabii ki alma verme dengemizi korumuş olursunuz. Emeğe saygı arkadaşlar, çok ciddi emek sarf ediyorum. Sizi çok seviyorum, işimi çok severek yapıyorum. İzleyici zaten bunun farkındadır. Onun için sadece abone olun, ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz kanalıma. Ben katıl butonu falan sevmiyorum öyle ücretli şeyleri. Ücretsiz bir şekilde abone olarak izliyorsunuz. Arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Kovalar, coşkulu kovalar. Çok seviyorum kovaları. Bağımsız burçlardır kova burçları. Ben de biraz bağımsız kadın olduğum için kova değilim bu arada. Ama kovaları seviyorum. Ne istediğini bilen burçlardır. Kovanın siyahı var, beyazı var. Ortası yok. Onun için ortası olmayan herkesi severim. Bir yüzü var. İkinci bir yüzü yok kovanın. Onun için seviyorum kovaları. Net burçlardır. Evet sevgili kovalar, bu bir genel açılımdır arkadaşlar. Benden bireysel bakım almak istiyorsanız 0531 278 07 29 numaralı WhatsApp hattından asistanım Derya Hanım'a ulaşıyorsunuz. Gereken bilgileri size Derya verecek. Bakımlarımı WhatsApp görüntülü yapıyorum arkadaşlar. Ben sevmiyorum öyle ses kaydıdır işte mesajdır. Ben hiç uğraşamam. Şeffaflıktan yanayım. Görüntülü bakım yapıyorum WhatsApp'tan. Lütfen tercih eden kişiler yazsın. Ayrıca kanalıma teşekkür butonu kullanarak destekte bulunan herkese çok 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 teşekkür ederim.
Rabbim rızkınızı, bereketinizi daha çok arttırsın arkadaşlar. Kimse teşekkür butonu kullanmak zorunda değil. Böyle bir zorunluluğunuz yok tabii ki. Ama emeğime saygı duyarak bana destek amaçlı teşekkür butonu kullanan herkese çok çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı tek tek kendim inceliyorum. Sizi çok seviyorum. Yorumlarınız beni ziyadesiyle mutlu ediyor canlarım benim. Bakalım kovalarda nelercikler var. Psikolojik zorluk, ruhsal olarak yaralı hissetmek, yara aldığın yerden edindiğin tecrübe ile başkalarına yardım etmek. Şimdi burada ne var? Psikolojik zorluk, belli ki ruhsal ve fiziksel olarak olmasa da ruhsal olarak yorgun olduğunu gösteriyor kovaların. Yaralı hissetmek, belli ki hayatında güvensizlik yaşamış olması veya ilişkilerinde problem yaşamış olması kovaları bir tık yaralı olduğunu gösteriyor. Ama en önemli şey nedir biliyor musunuz? Yara aldığı yerden edindiği tecrübeyle başkalarına yardım etmek. Yani diyor ki ben duruşumu bozmam diyor. Ben böyle iyiyim, hep böyleyim, böyle de devam ederim. Kim ne yaparsa, ne kadar kötülük yaparsa yapsın, ben duruşumu bozmam. İşte budur kova. Bunu gösterdi. Farklılıkları kutlayın. Hayatınızda yenilikler geliyor. Yeni enerjilerin gelişinden bahsediyor. Buluşma var. Güvenilir ilişkiler. Aşk hayatınıza yeni birisi gelebilir. Güvenli birisinden bahsediyor. Veya hayatınızda olan birisi varsa, şu anda aranızda problem ve sorunlar varsa onu <clears throat> farklı bir şekilde geleceğini, yeni bir kişi gibi veya yeni bir enerjiyle geleceğini gösteriyor. Güvenilir ilişkiler. Hadi inşallah, çok güzel. Bak, ağacın ruhu, bu çok güzel bir enerji kartıdır. Burada ne diyor? Karma. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla yaşıyorsan ders almamışsın demektir. Muhtaçlara iyiliklerde bulun ve sana sebepsiz kötü davrananları içinde affet. Helalleş. Bu konu düşündüğünden daha derin. Arınmaya niyet et. Şimdi sevgili kova, canım kova. Hep aynı yerden vuruluyorsan eğer karakterine bir dikkat et. Karakter derken belki çok fedakarlık yapıyorsun, belki çok iyilik yapıyorsun, iyi davranışlarda bulunuyorsun. Senin iyi niyetinden, iyi niyetini kullanan insanlar vardır. Buna dikkat etmen gerekiyor. Kovalar çok iyi niyetlidir, çok cömerttir. Bunlara dikkat et. Aynı karmanın içindesin. Ve bunun için bir sadaka yapabilirsin. Bir çıkar gibi bir şeyler. Ben bunu yapıyorum hep arkadaşlar. Bazen birini bulamadığımda inanın bunu yapıyorum. Hep bana herkes şey diyor, batıl inanç, batıl inanç. Artık onu ben kendime kabullenmişim. Ben böyle rahat ediyorum. Ne yapıyorum size söyleyeyim. Ya birisine yardımda bulunurum. Hiç fark etmez küçük veya büyük. Veya böyle sabah kalkar sokağa para atarım ben.
Para dediğimde milyonlar atmıyorum. Bozuk para atarım mesela. Ve hiçbir zaman inanın bazı insanlar sadaka verirken böyle başına gözüne döndürüp veriyor ya, Allah şahidimdir, hiçbir zaman onu yapmam. Yani atıyorum öyle veya birisine bağışta bulunduğun zaman canımın gözümün sadakası olsun dememen lazım arkadaşlar. İnsan olarak birbirimize yardımcı olmamız gerekiyor. Veren el her zaman dolar, her zaman. Ve kovaların benim favori burcumun olmasının sebebi kovalar çok cömert burçlardır gerçekten. Ekmekli burçlardır. Yani yedirmeyi, yardımcı olmayı seven burçlardır. Bir karmanın içerisinde olduğunu gösteriyor. Bu karmadan çıkmak için birine bir yardımda bulunabilirsin. Veya dönüp kendi içine bakabilirsin. Ben neden bunu yaşıyorum? Neden hep aynı şeyi, aynı girdap gibi dönüp dolaşıp aynı şeyi yaşıyorum? Özellikle aşktan yana. Dikkatli olmanızda fayda var canlarım. Buradaki enerji yalnız kalmak, savruk ve tutumsuz. Savruk burçlardır kovalar. Psikolojik olarak gergin bir dönemden geçtiğini gösteriyor. Kendini toparlaman gerektiğiyle ilgili uyarısı var kartın sevgili kova. Ağacın ruhu, kökleri sağlam bir temel oluşturuluyor. İlişkiler, hayat, sağlık ve huzur uyandıran bağlar sıkılaşıyor. Çok güzel bir karttır. Ağaç genellikle aileyi temsil eder. Yapıyı, gücü temsil eder. Temeli sağlam. Mesela temeli sağlam nedir? Ağacın kökü olmasa ağacı tutamaz yukarıda. Yani diyor ki senin yapın sağlam, niyetin sağlam, için sağlam, temiz ve çok ciddi güzel enerjiler seni bekliyor. Yani hayatında olan bu karma ve bu olumsuzluk geçicidir sevgili kova. Hiç canını sıkma, güzel günler seni bekliyor diyor. Şimdi detaylı bakıma geçeceğiz kuzular. Önce tarota bakacağım, sonra kahveyi yorumlayacağım size. Bakalım kova ve yükselen kovaları Kasım ayında nasıl bir enerji bekliyor? Şimdi burçları ayda bir kere yapıyorum arkadaşlar. İnanın çok yoruluyorum. Özel bakımlar var. 12 burç var, onları yorumlamam gerekiyor. Eskiden ayda 2 kere yorumluyordum, 15 günde bir. Bu şimdi yeni dönemde yoruluyorum. Gerçekten çok ciddiyim. Ama detaylı bakacağım yani. Detaylı bakacağım. Ayda bir kere yapacağım burçları. Bence bu da yeterlidir diye düşünüyorum. Canlarım. Dediğim gibi sevgili kovalar, bu bir genel açılımdır. Üzerinize uyanları alın. Uymayanları geri evrene iade ediyorsunuz. Bireysel bakım için 0531 278 07 29 numaralı WhatsApp hattından asistanım Derya Hanım'a ulaşabilirsiniz sevgili kovalar. Bakımlarımı WhatsApp görüntülü yapıyorum. Çok güzel kart çıkardı. Tamam, gergin dönemden geçiyorsunuz. Özellikle duygusal olarak gergin bir dönemden geçtiğinizi gösteriyor. Ama üzerine çıkan yine söğüt ağacı kartı, demin tıpkı enerji kartlarında çıkardığı gibi temeli sağlam güzel bir işaretin gelişinden bahsediyor Allah'ın izniyle canlarım benim. Hayat bu. Hepimiz her şeyi yaşayabiliriz. Gerçekten hayatta güzellikler de bizim içindir. Hastalıklar da bizim içindir, sağlık da bizim içindir. Rabbim sağlıklı günler nasip etsin inşallah. Yığılmamak gerekiyor, düşmemek gerekiyor. Yani düştüğümüz zaman da kalkmasını bileceğiz arkadaşlar. Tıpkı kovalar gibi. Güçlüdür maşallah kovalar. Zekidir kovalar. En zeki burçlardandır kovalar. Bakalım neler olacak sevgili kovalar. Bak işte bundan bahsediyorum. Güzel mi? Güzel. İlişkide biraz sıkıntılar var ama geçici durumdur. Bilginiz olsun sevgili kovalar. Bakalım ne var? Bak, yumuşamadan bahsediyor. Evet. Kırgın kova tabii. Kova inada binmiş. Ama aşık. Ama aşık kova. İnada binmiş, beklenti içerisindedir. Kovaya yalan söylenilmiş, beklemedik bir durumla karşı karşıya kalmış olduğunu gösteriyor. Özellikle burada enerji olarak gösterdiği ikizler kova terazi, yükselen ikizler kova terazi, koç aslan yay, yükselen koç aslan yayları daha fazla gösterdi sevgili kovalar. Şimdi yorumumuza başlayalım kuzularım. Akaşık kütüphane. Duyduğun bazı duyurular seni rahatsız etmiş olabilir. İlişkide ve aşktan yana genel olarak kova kızgın ve buradaki enerji, bu kızgınlık veya iş hayatındaki enerji olarak kızgınlık, içinde biriktirdiğini açıklama yapman veya içindeki o enerjiyi hissettiklerin, bu iş de olabilir, aşk da olabilir. Özellikle işi gösteriyor. Karşı tarafa yansıtacağından bahsediyor. Çok kızgınsın. İçinde çok biriktirdiğin bir şeyler var. Bu dönem olarak ayın ikisi ile 12'si arasındaki süre içerisinde iş hayatında değişiklik olabilir. Söylediğim gibi hak etmediğin yerde olabilirsin veya seni kızdırmış olan bazı olaylar olabilir. Ama 2-12'si arasındaki sürede bazı konuların açığa çıkacağını ve burada kovanı kızdıracak konu neyse onunla alakalı bir rahatlamadan bahsediyor. Ve buradaki enerjide Biriktirdiklerinden veya emeklerinden çıkacak olan güzellik, enerji seni yücelteceğini gösteriyor. Nokta net. Şimdi burada ne var? Aklın fikrin arkada kalmış olduğunu gösteriyor. Yansıma ne demektir? Yansıma tıpkı ilk çıkan enerji kartlarında olduğu gibi ruh eşin, ruh ikizin ile alakalı. Burada durağanlık var, sessizlik var, hiçbir haber yok, hiç istediğini alamadığını gösteriyor. Aklına ve zihnine kazınmış olan bir enerjiden bahsediyor. Ve buradaki enerjide ister iş hayatı olsun kovanın, ister aşk hayatında bir durağanlık söz konusu. Ve buradaki enerjide ayın 19'u, 9'u biraz sıkıntılıdır. Neyle alakalı? Yani genel olarak özellikle hayatınızda yengeç, balık, akrep, yükselen yengeç, balık, akrep, boğa, başak, oğlak, yükselen boğa, başak, oğlak varsa onunla ilgili sıkıntılar ve buradaki gösterici de özellikle maddi anlamda sessizlikten bahsediyor. Şimdi bu dönem içerisinde rakamları size söylüyorum. Vakitleri söylüyorum. Lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Bu dönem içerisinde kimseyle para alışverişine girme. Yatırım yapma. Almak istediğin bir şey varsa ertele. Yani bu dönemde bir tık sessizlik, para konularıyla alakalı sıkıntılar yaşayabilirsin. Özellikle bak net olarak söylüyorum. Kasım ayının 9'una kadar olan süre çok kesinlikle para ile alakalı alışverişler, borç verme, borç alma, ortak işler, ev alma, araba alma, bunu durdurun lütfen, ertelemeniz lazım. Onun dışında ne var? Burada bakalım. Şimdi görüyor musun? İki dünya arasında kalmış olan kova. Neden yana? İlişkiden yana. İlişkiden yana ikilemde ve rahatsız olduğunu, yalnız bırakıldığını, hüsrana uğradığını gösteriyor. Kendi kendini yiyip bitiren kova. Ben hiçbir şey yapmadım. Her şekilde sana yardımcı olmaya çalıştım. Fedakarlık yapmaya çalıştım. Özellikle sulardan bahsediyor. Yengeç, balık, akrep, yükselen yengeç, balık, akreplerden yana alacağınız negatif enerji ve aldığınız negatif enerjinin üzerine ondan gelecek olan bir haberden bahsediyor. Yani bu enerji olarak dediğim gibi ikili vakitler, Kasım ayının ikili vakitleri ikisi, 12'si, 22'sidir. Yani bu dönemler arasında ikilemde kalan, sizi arafta bırakan, netleşmeyen ilişkilerinizde özellikle dediğim gibi su, yengeç, balık, akrep veya yükselen burcu yengeç, balık, akreplerden size geri dönüşler ve haberler olacağını gösteriyor.
Ve burada ne var? Söğüt ağacı bereketi temsil eder. Söğüt ağacı bak, maddi anlamda rahatlama, yeni teklifler alabilirsiniz. İster iş teklifi, ister aşk teklifi. Dönemi ise bak buradaki enerjide ayın 22'si ile 28'i arasındaki süre. Sürede bereketli dönemler, maddi anlamda rahatlayacağınız dönemler. Şu güzelliğe bakar mısınız? Ne kadar güzel bir kart. Enerjinin güzelliğine bak. Söğüt ağacı var. Burada akan şelale var. Yukarıdan çıkan aydınlık ve güneş her tarafı aydınlatıyor. Ve burada gelen bir kuş ve bir haberin var. Ne demek? Bu sana gelecek olan tekliften bahsediyor. Dediğim gibi evlilik teklifi alabilirsin. Genellikle söğüt ağacı bereketi ve yuvayı temsil eder. Çok güzel bir karttır, çok güzel bir enerjidir. Ve buradaki enerji dediğim gibi size ya bir evlilik teklifi alabilirsin, çıkma teklifi alabilirsin veya yeni bir iş teklifi, huzur ve bereketten bahsediyor sevgili kova ve yükselen kovalar. Şimdi burada ne var? Aile içerisinde huzursuzluk olduğunu gösteriyor. Seni ikilemde bırakan, üzen ve sanki birilerinden aldığın yalan ve iftira, güvendiğin kişilerin senin arkandan iş çevirmesinden bahsediyor. İkili vakitler. Bak yine ayın 22'si ve 12'si 22'si arasındaki süreden bahsediyor. İş hayatında geçmişle alakalı yaşanan olumsuzluklar gündeme gelebilir sevgili kovalar. Lütfen dikkatli olmamızda fayda var. Ayın 22'sine dikkat edin. Ayın 2'sine dikkat edin. 12'sine de dikkat edin. Neyle alakalı? İşten bahsediyor. Geçmişten gelme enerjiler, geçmişte yapılmış olan şeylerin, yanlışların gündeme gelmesi ve burada seni huzursuz eden, senin arkandan iş çeviren, seni takip eden, senin olumsuz şekilde etkileyen kişilerden uzak durman ve negatif olarak seni yükleyecek enerjiden uzak durman gerekiyor. Sıkıntı yaşayabilirsin. Özellikle iş yerinden bahsetti. Evet, burada ne var? Arkasını dönüp gitmiş olan Koç Aslan Yay, yükselen Koç Aslan Yaylardan haber var. Sanki ne var biliyor musun? İkinci açık bu üçlü vakiti gösteriyor. Ayın 13'ü 23 arasındaki süre. İkinci açıklaması nedir? Sevgi dolu doğaüstü varlıklar. Çok güzel bir karttır bunun anlamı ama üzerine çıkan kupa değnek onlusu ne diyor? Şimdi burada sanki bir üçlü vakitlerde dediğim gibi ayın 3'ü 13'ü 23'ü. Koç Aslan Yay, yükselen Koç Aslan Yay sana arkasını dönüp gitmiş olan kişiden haber gelebilir, bu bir. İkinci açıklaması sanki bir herkese karşı arkanı dönüp bir değişim yapma enerjisinden bahsediyor. İş değişimi olabilir, ev değişimi, şehir ülke değişimi veya arkanı birilerine dönüp gitme gibi bir enerjiden bahsediyor. Çok güzel bir karttır bu.
Gidişin hayırlı mıdır? Gayet tabii hayırlıdır. Yenilikler seni bulacak. Güzel haberler, mutlu olacağın, kendini daha huzurlu hissedeceğin enerji. Ayın 3, 13'ü, 23'ü. Değişimler sana iyi geleceğini gösteriyor. Dediğim gibi bu iş değişimi de olabilir, ev değişimi, yer değişimi, şehir ve ülke değişimi veya hayatında ve enerjinde olan kişilere çıkarıp başka bir yeni bir başlangıç yapma enerjisinden bahsediyor. Gayet uğurlu bir enerjinin gelişinden bahsediyor canlarım. Burada ne var? İnatlaşmadan bahsediyor. Burada kupa kraliçesi özellikle kova ve yükselen kovalara burada duygusal olarak yıpranmış olduklarından bahsediyor. Bir inada binmiş. Çünkü karşı tarafla aralarında ego ve sürekli bir beklenti içerisinde olması kovanın canını sıkıyor olarak gösteriyor. Ve kupa kraliçesini çıkardı. Duygusal olarak bağlı olduğu kişiye karşı bir tık sıkıntılı dönemlerden geçiyor. 4 vakittir aranızda sıkıntılar var ilişkinde ve aşkta. Birbirinize karşı sevgi veya duygu olmasına rağmen ego tartışmasından bahsediyor ve bu kovayı üzüyor olarak gösteriyor. Bir 3 kartta sağlık çıkaracağım. Sağlık. Ondan sonra kahveyi yorumlayacağım canlarım. Bu da çıkmak istedi. Evet, sağlığınızda hiçbir sıkıntı, ciddi bir sıkıntı olacağını göstermedi sevgili kovalar. Bir tık kemik problemi, çıkık kırık Allah korusun veya kemiğinizde ağrılar, sızılar olabilir. Ama genellikle gerçekten en maddiyat olarak para konusunda en rahat edeceğiniz dönem altılı vakitler. Ayın 16'sı 26'sı arasında güzel para akışı ve enerji olarak çok bereketli bir dönemi gösteriyor. Evet, şimdi kahvemize bakalım mı canlarım? Kahvemi de yeni içtim. Ay, şu gözlere bakar mısın? Üzerinde ağırlıklar var sevgili kovalar. Atik ve hareketli dönem geçireceğini gösteriyor. Tertemiz bir kapın var. Çok güzel. Ve kahvenin dibinde ne var? Bir ocak olarak düşünün. Ocak evi temsil eder, yuvayı temsil eder. Ve iki kişi baş başa oturmuş o ocağın kenarında konuşuyorlar. Bu ne demek? Evlilik teklif alabilirsin. Evlenebilirsin. Yeni başlangıçlar yapabilirsin. Yuvayla alakalı ileriye dönük güzel bir ilişkinin temelini koyabilirsin sevgili kovalar. İkinci açıklaması, ortak işlerde yeni sözleşmeler yapabilirsin. Tertemiz bir enerji, güzel bir enerji ve Sanki bir yuvanın temelini koyma, bir çalışma yerinin, bir iş yerinin temelini koyacağını gösteriyor. Bu ne zaman? Ayın 20'sine denk geliyor. 20'si, 22'si, bak bu dönemlerden bahsediyor. 11'i çift rakamlar. 11'i, 22'si, 20'si gibi bu dönemden bahsediyor. Ve buradaki güzel bir enerji yansıtıyor. Özellikle isminde A harfi, isim ve soy isminde Ç, C harfi, bu tarafa geçince F harfi, U, Ü harfi olan kova ve yükselen kovaları kapsar söylediğim. Şimdi arkadaşlar burada sevgili kovalar yıldızlı bir yerden gelecek olan bir haber var. Bu işi temsil eder yıldız. Aynı zamanda polis, adliye veya devlet kapısından bahsediyor. Güzel haber alacağını gösteriyor. Yol yapmalar var mı? Var. Karmik durumlar içerisindesin. Yük aldığını ve sorumluluğun artacağını gösteriyor. Şimdi burada ne var? İlişkide ve aile içerisinde tartışmaların yaşandığını gösteriyor. Sevgili kovalar, ailenizin ve ilişkinizin içerisinde üçüncü kişilerin müdahalesi var. Sıkıntılı bir süreç. Ayın 13'ü ile 17'si arasında buna dikkat etmeniz gerekiyor. Canlarım benim. Sırtında bir yük var sevgili kova. Bu yükü kendinle sorumluluk olarak algıla bunu. Bu yükü kendinle taşıyorsun. Uzun zamandır taşıyorsun ama bu dönemde Kasım ayında bu yükten kurtulma ve rahatlama olacağını gösteriyor. Bu ne ile alakalıdır? Bu yük nedir? Ya birinden alman vermen gereken bir şey var ya da evlisin, ayrılmışsın, çocuk var ortada, bunu gösteriyor. İkinci açıklaması ise anlatman gereken bir şey var içinde, patlamaya hazırsın, sessiz davranmaya çalışıyorsun ama bu çok uzun sürmeyecek. Burada gösterdiği ayın 15'i 19'u arasındaki süre içinde huzursuzluklar ve rahatsızlık olan özellikle dişillerden bahsediyorum. Dişil kovalar ve yükselen kovalar bu yükü atacağınızı gösterir ve bir açıklama yapacağınızı, karşınızda muhatabınız var. Çünkü onunla karşılıklı konuşacağınızı gösteriyor. Mahkemesi olan, adli davası olan kova ve yükselen kovalar, burada çok yüceltecek bir haber var. Kazanabilirsin. İşinde yükseliş olabilir. Yedili vakit net rakam çıkarmış. 7'si 17'si 27'si güzel bir haberle beraber mutlu olacağını gösteriyor. Sanki o alacağın haber seni daha yücelteceğini, daha ciddi sorumluluklar alacağını, oh be rahatladım diyeceğini gösteren bir haber alacağını gösteriyor.
Evet, burada ne var? Özellikle boğa ve yükselen boğa birisi varsa hayatında onunla alakalı güzel haberler, barış ve tekrar beraberlikten bahseden bir enerji var. Boğa, kovaların canı sıkkın, neden yana canı sıkkın? İlişkiden, özellikle dişillerden bahsediyorum. Bak genel olarak da gösteriyor da dişillerde daha sıkıntı. Yalnız kalmış olan kovalar da burada sıkışmış, yalnız kalmış olan kovalar ve üçlü ilişki içerisinde kendini bulmuş olan kovalar var. Çaresizlik var. Bu çaresizliğin geçişi 13'ü 23 arasında, bak bununla alakalı da yenilikler var. Güzel gösterdi. Sıkıntılı olan tek bir şey üzerinizde bir tık negatif enerji ve ağırlık olduğunu gösteriyor ve iş yerinde sizinle uğraşan kişilere dikkat etmeniz gerektiğiyle ilgili uyarıyı verdi kartlar. Ki keza kahve de öyle. Ama burada o kadar geniş, o kadar derin düşünüyorsun ki aşık olan kovalar duygusal olarak bağlı olduğun kişiyle tertemiz bir alanda, loş bir yer, herhalde loş bir yer dediğim romantik bir yerde oturup baş başa konuşacağınızı burada sarmaş dolaş gösteriyor. Özellikle aralarında mesafe olan başka şehir, başka ülke veya küs ve kırgın olan kovalara genellikle %95 barıştan bahsediyor canlarım. Çok güzel. Burada ne var yukarıda? Yol yapmanız var. Yol yapacağınızı gösteriyor. Gemi yolculuğu olabilir, uçak yolculuğu olabilir. Taşınmadan bahsediyor. Toplu bir şekilde taşınma da olabilir. Yurt dışı veya başka bir şehir. Taşınmalar sizin için hayırlı mıdır? Gayet tabii güzel. Çok güzel bir bakım oldu. Gerçekten enerjiler muazzam çıkardı. Bir de size sevgili kovalar, aklınızdaki kişiye 3 tane kart çekeceğim. Aklındaki kişinin kalbinde ne var? Çünkü kovalara aşktan yana biraz sıkıntılı gördüm. Onun için 3 tane kart çekeceğim. Kova ve yükselen kovalar. Aklındaki kişinin kalbine seni soracağım. Bakalım kalbinde sana karşı ne var? Sorunlarım var diyor. Aile, iş çevresi. Yani hayatında sorunların olduğunu gösteriyor. Tek istediğim sensin. Sana bağlıyım diyor. Senden mesafe almama bakma diyor. Kendi problemlerim ve kendi sorunlarımla uğraşıyorum. Tek istediğim sensin diyor. Ben seni seviyorum. İnsanların sözlerini kafama çok takıyorum. Belli ki dediğim gibi demin gösterdiği gibi üçlü ilişkiler arada üçüncü kişilerin müdahalesinden bahsediyor. Ama aklındaki kişinin kalbinde diyor ki tek istediğim sensin. Nokta. Sizi seviyorum sevgili kovalar. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum canlarım. Hoşça kalın, güzel kalın.